Merhabalar. Bundan sonraki derslerimizde biraz daha zor sorularla uğraşacağız. Bu sorular matematik olimpiyatlarından çıkmış sorulardan oluşuyor. Her gün bir zor soruyu beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Sorumuz şu. Küp kök sekiz artı üç kök yirmi bir artı küp kök sekiz eksi üç kök yirmi birin sonucunun kaç olduğunu istiyor. Bu gibi sorularda değişken değiştirmek bizim işimize her zaman yarayacaktır. Küp kökün içindeki ifadeyi x küp diyelim. Diğerine de y küp diyelim. O halde şu hale alsın. X küp eşittir sekiz artı üç kök yirmi bir. Y küp eşittir sekiz eksi üç kök yirmi bir olur. Bunları hemen benim aklıma taraf tarafa toplamak geldi. Yani x küp artı y küp eşittir on altı. Bir de bunları taraf tarafa çarpalım. Buradan da x çarpı y'nin kübü eşittir iki kare farkından altmış dört eksi yüz seksen dokuz yani eksi yüz yirmi beş. O halde x çarpı y'nin de eksi beş olduğunu gördük. Peki bize sorulan ne? Bize sorulan, dikkat ederseniz, x artı y kaçtır? X artı y'yi biz t diyelim. Şimdi x küp artı y küp açılımını hatırlayalım. X küp artı y küp eşittir. Çok kullandığımız bir ifade x artı y'nin kübü eksi üç x y çarpı x artı y ifadesine ulaştık. X küp artı y küp on altı. X artı y'nin kübü t küp eksi üç tane. X çarpı y'nin eksi beş olduğunu gördük ve x artı y yerine t yazdık. Artık düzenleyelim. T küp artı on beş t eksi on altı eşittir sıfır oldu. Bunu artık çarpanına ayıracağız. Bunu çarpanına ayırmak için şöyle bir şey yapalım. on beş t'yi ayıralım. on altı t eksi t eksi on altı eşittir sıfır yaptık. bir üç iki dört şeklinde yapalım. Ve hemen bir t parantezini alalım. T parantezini alırsam dikkat ederseniz t kare eksi bir yani t eksi bir çarpı t artı bir oldu. Bir de on altı parantezini alırsam da t eksi bir eşittir sıfır geldi. Şimdi artık t eksi bir ortak parantezini alırsam bakın ne kalıyor? T kare artı t artı on altı eşittir sıfır oldu. Bu ifadenin sıfır olması için ya bu sıfırdır ya da bu sıfırdır. Buradan t'nin bir olduğunu görebiliriz. Peki diğer tarafa bakalım. T kare artı t artı on altı eşittir sıfır. Bu ifadenin deltasına bakacak olursak b kare eksi dört a c sıfırdan küçük olduğu için deltası sıfırdan küçüktür. Yani reel kök gelmeyecektir. Yani t eşittir bir. X artı y'nin sonucunun da bir olduğunu söyleyebiliriz.